Cümleten selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bizim Tom ve Jerry'ler. Bunlar biliyorsunuz Tom ve Jerry'leri. Bak. Ula yapmayın oğlum, yapmayın. İki erkek anlaşamıyor ya. Böyle bir durum yok ya. Evet arkadaşlar, buradaki son durumumuz. Buradaki yavrularımız çıktı. Çok şükür. Maşallah derseniz çok sevinirim. Bunlara markasını takacağım birazdan. Bu karapallarımız da buraya eş aldı biliyorsunuz. Bu kara keşbirimizin erkeği yatıyor burada. Oğlum benim, aslanım. Yat oğlum, yat yat. Ağzını burnunu yerim senin. Yat. Yat. Şöyle de gösterelim. Şşş. Şimdi bunların markasını takacağım ve sizlere de göstermiş olalım arkadaşlar. Burada şu kanatsızımızın eşi şu an yumurtada yatıyor. Verdiği yavruları ben gördüm, biliyorum. Çok güzel. Abi da onların yavrusu zaten.
Ben geldim.
Hoş geldin canım. Eşim de şimdi geldi. Hızır gibi yetişti. Şimdi ben onlara marka takarken eşim de beni çeksin. Arkadaşlar siz de bir görün. Bilmeyenler için söylüyorum. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Artı e, marka taktıktan sonra e, bu kasayı alacağım zaten boşta. Şu üç kasayı da buradan alacağım. Şu kafesi buradan sökeceğim. Artı buradaki sistem gibi ikili ikili buraya da yapmayı düşünüyorum. Ya da yapmasam da olur. Ama burada e, bir dişimiz boşta biliyorsunuz. Şu dişimiz boşta. Bunun erkeği yok. Erkeğini Osmaniye'ye göndermiştik hocamıza. Sürekli dişi verdiği için yavrularını ben göndermiştim. Yoksa hiçbir kusur sıkıntısı yoktu. Ama ona da erkek gelecek Manisa'dan. Bu e, dişimizin erkeğini de almıştım ben o taraftan. Biliyorsunuz bu kısır diye tahmin etmiştik. Ama ne yazık ki hayvan arkadaşlar öyle bir stres yapıyor ki hayvan teli parçalayacak. Cama vuruyor kendini. Yani bugün almasaydım bu kuşumuzu oradan boynu dönecekti yani, öyle söyleyeyim size. Sinirden, stresten hayvan boynunu döndürmeye başlıyordu artık. Buraya aldım, çok şükür şimdi biraz rahatladı. Ha bu kuşumuzun erkeği gelene kadar bir kalsın burada. Zaten yumurtalarını atmıştım ben. E, boş olduğu için. Şimdi arkadaşlar markamızı takalım. Şöyle sen bir tut canım. Dur oğlum, dur, dur. Durun bir çıkın bakalım. Gel abi buradan. Buradan iki markamızı alalım. Dur çocuğum, dur. Dur lan. Şımarık evlat gibisin ya. Az bir dur, sakin ol. Buradan da iki tane marka almamız lazım. Ne yaptın lan? Markayı mı düşürdün? Diğerini ne yaptın? Yedin mi onu lan? Oğlum helal olsun lan sana.
Nereye düştü acaba marka? Ulan yaramaz, ulan yaramaz. Hah, buldum. İsim markasını nasıl alacağız? Öyle bir bağlamışız ki. Dur oğlum bak dur. Bunlar kardeşlerine takacağız bu markaları, dur. Bunu nasıl sökeceğiz? Evet arkadaşlar, iki tane iki bin yirmi iki T G F markamız, iki tane de isim markamız. Ee, ismim, soy ismim ve tel-, cep telefon numaram yazıyor ve Türk bayrağımızın amblemi var. Ve bir tane de kanatla bu işi halledeceğiz inşallah arkadaşlar. Gelin bakalım bebeklerim. Bunların anneleri babaları neden üstünde yatmıyor acaba? Dur bakalım sen burada. Aslında biraz erken yapıyoruz sanki de. iki bin yirmi ikinin markalarını takmak bize nasip oldu inşallah. Sağ salim yaşatabiliriz. Maşallah güzel de bakmış annesi babası. Şimdi ben markayı ters ve sağ ayağına takıyorum arkadaşlar. Dur oğlum gel. Sol ayağına da zaten, e, isim markamızı takacağız. Olmuyor arkadaşlar. Biz isim markamızı deneyelim bir. T G F markası ayağından çıkıyor. Ama isim markamızı da aynı şekilde deneyelim. Üç parmak ileri, tek ayak geri ve onu da bir kanat parça kanat parçasıyla konuşamadım. Bu şekilde. Bu da çıkıyor maalesef. Daha erken yani. Çok sevdiğim çakmaklılarımın yavruları. İnşallah bunları markalarını takamadık ama bunları da uçurmayı düşünüyoruz. Tabii ki burada değil ama. Zaten burada bir, iki, üç, dört, beş takım kuşumuz var.
beş takım. Bu dişimize bir erkek gelecek zaten. altı takım olacak. Bir de dişili erkekli gelecek. yedi takım olur. yedi takımdan zaten şu alttaki takımdan iki takım yavru almayı düşünüyorum. Şu nerede o kanatsız? Hemen içeri mi gitti o? Kaçtı mı? Kaçmış. Onlardan iki takım yavru almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonra ayıracağım zaten. Ee, bu çakmaklılardan da iki takım yavru alıp ayıracağım. Bir takımını aldık zaten. İnşallah daha alamadık da. Yavrular büyüyor. Az büyüsü, büyüdükten sonra onları da inşallah e, aşılarını yapacağız. Bu kuşumuza da aşı yapacağım arkadaşlar. Ne yapalım, aşı videosunu çekelim mi arkadaşlar? İster misiniz yoksa çekmeyelim mi? Siz ne derseniz onu yapalım. yedi takım yani totalde burada yedi takım güvercinlerimiz olacak. İnşallah. Ve burada fazlalık yerleri de şey yapacağım dedim. Temizlik yapacağım. Bugün arkadaşlar bu gösterdiğim gibi şurayı sökeceğim. Şu üç kasayı buradan alacağım. Bu kasayı da buradan alacağım. Yeni kuşlarımız geldiği zaman da onlara da çekeriz arkadaşlar. Bugün e, güneşli ama maalesef e, banyo günlerini şeye verdik. Uçacak olan kuşlarımıza verdik. Onlar biraz banyosunu yapsın. Onlar rahatlasın. Ee, öğleden sonra da aslında buraya güneş vuruyor. Buraya da yapabiliriz. Ama bakalım. Şurayı da açmayı düşünüyorum zaten. Ee, pürmüzümüzü de alacağız inşallah yakın zamanda. Yani tüpümüzü dolduracağız. Şuraya yukarıya pullu vida atıyorum atıyorum geri atıyor. Pullu vida atıyorum atıyorum geri atıyor. Artık kilim örselenmiş bayağı bir. Artık beni bırak diyor. Ruhunu teslim etmek üzere o da. Biliyorsunuz burada rakkas yavrumuz vardı. İki postamız bakıyordu, maalesef bakamadı. Dişi dişi kuşumuzu kısır olmasına rağmen onu da kaybettik ama yavrusuyla birlikte öldü zaten. Neden oldu anlamadım. Abi insanda şans olacak tabii ki. Biraz da kısmet olacak. Onlar da olmayınca olmuyor. Ne kadar çok istersek isteyelim, maalesef ki olmayınca olmuyor. Yavrularımızın babası çok ince yapılı kafası var. Çok da minyon tipli, anneleri çok hoşuma gidiyor maşallah, kırk bir kere maşallah yavrularıma. Şimdi arkadaşlar bu videoyu burada kapatayım ben. Sizlerin fazla başını ağrıtmayayım. Çok konuşmayı ve çok konuşanları sevmiyorum. Başım ağrıyor bazen.
Bu yavrumuz da iyi tüye girdi. Ve hala bir umuttur yaşamak diye düşündüğümüz için hala bakıyorum buna ben elimle. Güzel tüye girdi ama. İnşallah babası gibi boylu postlu olacak ama yanık kaldığı için diğer kardeşlerini göstermek isterim tabii ki sizlere. Ben bunun annesinin, e, babasının verdiği yavruları biliyorum ve Erzurum'da çalışıyordum ben bundan e, bir sene öncesine Erzurum'da uçurmuştum ve kuşlar burada bir hafta uçmuştu. Yani burada aldığım arkadaşla bir hafta uçmuş olmasına rağmen Erzurum'da uçurduğum gibi direkt geri gelmişlerdi buraya. Ve karlı bir havada, soğuk bir havada ona rağmen, atmacalara rağmen, yırtıcılara rağmen yine gelmişti. Soyuna sopuna güveniyorum çok şükür. Ve kara keşbirimizin de yavrusuna o şekilde keza güveniyorum. Ee, kara keşbir, şu dişimiz ve buradaki bir takım kuşumuz, dördü aynı soy, aynı yerin kuşu. Onların soyunu biliyoruz arkadaşlar. Onlarda sıkıntı yok ama şunların da ikisi de erkek çıkmasına rağmen e, cikcikken gelmişlerdi bana. Ama uç, e, uçurmuşlar mıydı, uçurmamışlar mıydı orasını tam hatırlayamıyorum. Ben bunları uçurdum. Bu kardeşi, bu abisi zaten ikisi de aynı kardeş, aynı yuva kardeşi ama bu kara keşbirimiz de eş. Bu da Manisa'dan gelen dişimiz de eş. Bu dişimizde sıkıntı çıkmadı. dört, dört tane kuş geldi bize Manisa'dan. Bu dişimizde sıkıntı çıkmadı ama diğer üçünde sıkıntı çıktı. Ve yavrusu, yavru vardı, bir tane de hediye vardı. Onu da maalesef atmaca aldı. Neyse ki bu videomuz da bu şekilde olsun arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bye bye.